Herkese merhabalar, hayırlı geceler. Medyum Vedma Rana sayfasına hoş geldiniz. Her zamankisi gibi sizinle ritüel ya da uygulama paylaşmaya devam ediyorum. Bugün sizinle yeni bir ritüel paylaşacağım. Bu ritüelimiz aşk ritüeli. Öncelikle beni yeni keşfeden ya da kanalıma yeni abone olan izleyicilerimin dikkatine, ben sadece aşk ritüelleri değil, mesela günlük hayatımızda herhangi bir sıkıntımız varsa, örneğin negatiften arınmak, göz nazara karşı, bereket için, para için çok ritüellerim var. Sınavlar için. Yeter ki siz üşenmeden eski videoları bir gözden geçiriniz. Orada kendiniz için faydalı ritüeller bulabilirsiniz. Şimdi konumuza gelelim. Bugün sizinle aşk ritüeli paylaşacağım dedim ama aşk ritüellerimiz de çeşit çeşit oluyor. Bazı mesela sevdiğin kişi seni sevmesi için, bazı ne bileyim işte sevdiğin kişi seninle evlenmesi için ya da seni rüyasında görmesi için ya da ne bileyim seni affetmesi için ya da deli gibi aşk olsun gibi konularda mesela ritüeller veriyorum. Ama mesela herkesin sıkıntısı aynı olmuyor. Örneğin bakımlar yapıldığı zaman ya da canlı yayın açtığım zaman en çok hangi konuda soru veriyorsanız ya da en çok hangi konuda mesela mesajlar alıyorsam ya da hangi konuda çok bakım yapıyorsam o konuda ritüeller paylaşmayı tercih ediyorum. Bugünkü ritüelim Rana Hanım, sevdiğim kişi bana küstü, beni her yerden engelledi diyenlerin dikkatine. Şimdi sevdiğin kişi seni mesela küsüp her yerden engellediği zaman sosyal medya olsun, telefonla mesajlaşamıyorsun, konuşamıyorsun ya da ne bileyim görüp de görmemezlikten geliyorsa bu sefer ne oluyorsunuz? Kaygı gam içinde, sıkıntı içinde gözyaş dökerek geceleri uykunuz bile kaçıyor. Çünkü hep bu soruyla aşk bakımı illeye gözyaş döküp Rana Hanım artık uykum kaçıyor. Bu konuyu düşünmekten ya da sevdiğim kişiyi düşünmekten nasıl barışacağız, ne yapabilirim acaba deyip çok soru veriyorsunuz. Arkadaşlar, sevmek herkesin doğal hakkı. Aşk olmak herkesin doğal hakkı. Aşkın gözü kör. Bir insan bir insanı sevdiği zaman ne bileyim karşı tarafın huyuna ya da ne bileyim hiçbir şeyini mesela araştırmadan aşk olup sevip sonradan da Rana Hanım kandırıldım diyenler de var. Aşk olmak sizin doğal hakkınız. Rana Hanım'ın hakkı yok karışmaya. Ama ve lakin bir aşk olduğunuz zaman bir öncelikten bir araştırın. Birçok kişi Rana Hanım sevdiğim kişi taraftan kandırıldım diyorsunuz. Birçok kişi bankadan para çektim mesela borç ödüyorum ve adam ortada yok, kaçtı gitti, hiçbir şekil ulaşamıyorum diyorsunuz. Ya da birçok kişi evli olduğunu bilmiyordum, sevdim. Şimdi de ayrılamıyorum, bırakamıyorum, unutamıyorum diyenler var. Ya da eski eşim bıraktı gitti diyenler var. Ya da aynı evin içinde ne bileyim küs olup da hiç konuşmayanlar var. O yüzden de bugünkü ritüelimiz sevdiğin kişi, sen eğer birini seviyorsan, bu resmi nikahlı eşin, ex partnerin, sevdiğin kişi fark etmez. Sen eğer kimi seviyorsan ve sevdiğin kişi seni küs olarak mesela seninle konuşmuyorsa ya da seni her yerden engellediyse sosyal medyadan, telefondan, tekrardan sevdiğin kişiyle barışmak istiyorsan ya da küs olan sevdiğin kişinin yüreğini yumuşatarak, belki sert biçimli ya da ne bileyim işte huyu sert huylu oluyor ya da inatçı oluyor birçoğu mesela sevdiğiniz kişinin huyu ağır olduğu için de bazı ritüeller yapıp Rana Hanım ne yapsak da hayrını göremiyoruz diyenler de oluyor. O yüzden de sevdiğiniz kişinin yüreğini yumuşatarak sizi rüyasında görmesi için, sizi affetmesi için bugün yeni bir ritüel paylaşacağım. Rana Hanım onun için yapabilir miyim, bunun için yapabilir miyim, ex partnerim, platonik aşkım, gene bir şey deyip lütfen bana ya da asistana mesaj atmayın. Ben uzun lafın kısacası şöyle söylüyorum. Sen birini seviyorsan gönül ilişkisi olarak, aşk ilişkisi olarak ya da görüştünüz belli bir müddetçe, bıraktı gitti, küstü sana mesela bir şeyleri bahane etti ya da ne bileyim Rana Hanım ben yanlış yaptım, ben haksızlık yaptım, sevdiğim kişi bana küstü, şimdi de affetmiyor diyenler var. Sen birini seviyorsan ve sevdiğin kişi sana küsüp senden uzaklaştıysa, her yerden seni engellediyse, engeller kalkması için, seni affetmesi için, yüreği yumuşayarak tekrar sana dönmesi için bugün ritüel veriyorum. Bu uygulamamız geç saatinde yapılması gerekiyor. Günlerden Salıyı çarşambaya bağlayan gece saat 12'den sonra yapılacak. İlk gün mesela salıyı çarşambaya bağlayan gece yapıyorsunuz ve bunu birkaç gün arka arkaya yapmanız gerekiyor. Örneğin salıyı çarşambaya bağlayan gece saat 12'de mesela yapıyorsunuz. Ondan sonra işte çarşamba gecesi, perşembe gece, cuma gece, cumartesi, ondan sonra pazar gecesi, her akşam, her gece saat 12'de okumaya devam ediyorsunuz. Arka arkaya okuyorsunuz. Mesela 7 gece okunması gerekiyor. İlk gece salıyı çarşambaya bağlayan gece olacak. Burasını anlattım. Çünkü aşk ritüeller o gün etkisi güçlü oluyor. Ondan sonra ritüel ne demek? Bunu tüm videolarda söylüyorum ama birçoğunuz yeni tanıdığınız için bunu da anlatmış olayım. Ritüel sanat ya da tiyatro gibi sahneleştirerek, evrene mesaj vererek kendi isteklerimizi evrene iletiyoruz. Bilinçaltı uygulama yapıyorsun. İşte gece saat 12'de sevdiğin kişi seni affetmesi için bunu düşünerek bilinçaltı yapman gerekiyor. Bu uygulama için size sevdiğiniz kişinin fotoğrafına gerek yok. Ya da illa fotoğraf yaptırmanıza gerek yok. Size lazım olan malzeme karanlıkta okumanız gerekiyor. Gece saat 12'de. Bu mesela ben pembe mum yaktım, görüyorsunuz iki tane. Sen ister bir tane ister üç tane fark etmez ama açık renk mumlar yakabilirsin. Mesela kırmızı, pembe, beyaz olabilir. Sadece aydınlık için. O mumların sana hiç, mesela şu iki mumun bize hiçbir şekil etkisi yok. Sadece aydınlık olması için. Ya da okuman gereken konuyu mesela görmen gerekiyor, o yazıları. Sana lazım olan malzeme 7 tane kırmızı bal mumu. Bal mumu olacak. Parafin olmayacak. Arkadaşlar, bal mumu nereden alabilirim Rana Hanım diyenlerin dikkatine. Biliyorsunuz sevilen mum, bal mumu Instagram sayfada Sevil satıyor. Sevil Hanım'dan iletişime geçebilirsiniz. Şimdi 7 tane bal mumu gerekiyor size malzeme olarak. Burada kırmızı kumaşa falan gerek yok. Her gece bir tane mumu sonuna kadar yakacaksınız. Ama mesela şöyle söyleyeyim, mum sonuna kadar yanacak. Mesela ilk gün yapıyorsun uygulamayı, salıyı çarşambaya bağlayan gece ilk mumunu yakıyorsun. Ertesi gün ikinci mumu, böyle her gece bir mum yakacaksın. Şimdi ritüeli yapacağınız zaman derin bir nefes alıyorsunuz. Sevdiğiniz kişinin ismini Bir tane yeni iğneyle, bir tane yeni iğne, 7 tane mum lazım size. İlk gün, ilk birinci muma yukarıdan aşağı iğne ile ismini yazıyorsunuz. Mesela Hava oğlu Mehmet ya da ne bileyim Ayşe oğlu Mehmet ya da Fadime kızı Nazime ya da ne bileyim işte Nuran kızı Fadime, örnek, sevdiğiniz kişinin önce anne ismi sonra kendi ismi lazım. Göbek isim varsa mesela iki isim varsa onu da yazıyorsunuz. Anne ismini bilmiyorsanız partnerinizin ya da sevdiğiniz kişinin Hava oğlu ya da Hava kızı diye yazmanız gerekiyor. Şimdi iğneyle yukarıdan aşağı kadar yazdın. Mumu koyuyorsun, mumu yakıyorsun. Mumu yaktıktan sonra sen bir derin nefes alman gerekiyor ve sevdiğin kişiyi göz önüne getirmen gerekiyor. Mesela sevdiğin kişinin gözlerini düşün, sevdiğin kişiyle mesela ikiniz görüştüğünüz anı düşün ya da konuştuğunuz an ya da mesajlaştığınız an, işte sevdiğin kişiyle iyi olan anları düşüneceksin. Bir 2-3 dakika böyle bir nasıl diyeyim, konsantreni toparlaman gerekiyor. Ondan sonra bu mum sonuna kadar yanıyor. Şimdi ritüelin sözlerini söyleyeceğim. Ertesi günü aynı iğne ile devam ediyorsun. İkinci muma yazıyorsun. Ondan sonra üçüncü gece aynı iğneyle üçüncü muma, bu şekil 7 tane muma ilk gün kullandığınız iğne ile devam ediyorsunuz. En son 7 günden sonra mumlardan kalan parçaları, iğneleri götürüyorsunuz. Dört yol ağzına atıyorsunuz. Ya da ne bileyim işte dört yol ağzı nere diye soranlar mesela birçoğunuz bilmiyorsunuz. Işıkların olduğu ya da insanların kalabalık geçtiği bir yere atman gerekiyor İğneyi ve mumun parçalarını. Şimdi ritüelin sözlerini 7 defa okuyacaksın. Şöyle. Mumunu yaktın. Yukarıdan aşağı ismi yazıldı. Mumu yaktın. Mumu kibritle yakıyorsunuz. Mumu yaktığınız zaman büyük bir tepsinin içine koyuyorsunuz. Evinizde yangın çıkmasın. Dikkatli olun o konularda. Ondan sonra ritüelin sözlerini okumadan önce en az 2-3 dakika derin bir nefes alarak kendinizi bu ritüeli yapmak için hazırlıyorsunuz ve sevdiğiniz kişini göz önünüze getirmeniz gerekiyor. İster gözün kapalı, ister gözün açık, fark etmez. Kendine biraz böyle sıcaklık vücuduna girdiğini hissedeceksin. Çünkü sen ritüeli yapmaya hazırsın anlamına geliyor. Ondan sonra okuyorsunuz ritüelin sözlerini. 7 defa arka arkaya tekrarlayacaksınız. Şöyle ritüelin sözleri.
İnsan havasız, balık susuz, arılar çiçeksiz yaşayamadığı gibi sen Fadime oğlu Mehmet bensiz yaşayamayacaksın. Beni düşüneceksin, özleyeceksin, rüyanda her gece göreceksin. Arılar çiçeği, balıklar suyu, insanlar havayı sevdiği gibi beni hep seveceksin. Bunu 7 kere tekrarlıyorsunuz. Ondan sonra mum sonuna kadar yansın. Sen mesela uyuyabilirsin rahat rahat, mum sonuna kadar yansın. Neden gece saat 12'de? Çünkü o saatte ruhlar aktif oluyor. Kim size yardım ediyor bu ritüelde diye düşünüyorsanız aşk ruhları, aşk melekleri yardım edecek. Gece saat 12'de mesela ruhların aktif olduğu saatte ya da insanlar o saatte birçoğu uyuduğu için bu yaktığın mumun sıcaklığı sevdiğin kişinin aklına, beynine, gönlüne gidiyor. Sonuçta sen bir enerji tüketiyorsun, bir insan düşünüyorsun ve seni rüyasında görmeye başlayacak. Bunu bir kere okumayın üşenerek 7 defa okuyacaksınız. Ritüelin sözlerini tekrarlıyorum. İnsan havasız, balık susuz, arılar çiçeksiz yaşayamadığı gibi sen Fadime kızı mesela Nazan bensiz yaşayamayacaksın, beni düşüneceksin, özleyeceksin. Rüyanda her gece göreceksin arılar çiçeği, balıklar suyu, insanlar havayı sevdiği gibi beni hep seveceksin. Bunu 7 defa arka arkaya tekrarlıyorsunuz. Okuduğunuz zaman bağırmadan. Ben mecburen burada sesli konuşmam gerekiyor. Ama siz sessiz okumanız gerekiyor. Çünkü fısıltı olarak söylenmesi gerekiyor bunun. 7 defa okuduktan sonra yatıyorsun. Mum sonuna kadar yansın. İsmi yazdığın zaman yukarıdan aşağı. Çünkü sen evrenden istiyorsun. Ondan sonra ertesi günü gece ikinci mumunu alıyorsun. Gene 7 defa ritüelin sözlerini tekrarlayacaksın. Ne oluyor burada? İnsanlar hava almadan yaşayamıyorlar. Balık su olmadan yaşayamıyor. Arılar da çiçek olmadan yaşayamıyor. Bu ne anlama geliyor? İnsanlar hava almadığı zaman nefesi tükendiği gibi ya da balıklar su olmadığı zaman nasıl yaşamına mücadele verip anında ölüyorlar mesela. Susuz yapamıyorlar çünkü arılar da çiçeksiz yapamadığı gibi sen bensiz yapamayacaksın, anlamı bu. Ondan sonra beni hep düşüneceksin, özleyeceksin, rüyanda her gece göreceksin. Çünkü sen geç saatinde okuyorsun bunu ve bu ateş yandığı için bunu ille ateş filan kırmızı renk dememize gerek yok. Burada evren ya da ruhlar biliyor sen ne amaçlı bunu yaptığını. Sonuçta içine o aşk acısını düşürecek ya da pişmanlık olacak içinde. Keşke her gece seni rüyasında gördüğü an keşke engellemeseydim, keşke küsmeseydim deyip içine bir ateş düşecek. Huzuru kaçacak. Hep seni düşünecek gece gündüz ve engeli kaldıracak ya da ne bileyim bir yerden sonuçta bir iletişim kuracaksınız. O yüzden de İnsanlar havayı, ondan sonra neydi bu? Balıklar suyu, arılar çiçeği sevdiği gibi işte seni de sevecek. Bunlar önemli çünkü. Ritüelin sözleri her zaman ben söylüyorum bir şeyleri bir şeylere benzeterek yazılması gerekiyor. Ve bu balık susuz hayatta yapamaz, arı çiçeksiz hiç yapamıyor. İnsan havasız anında mesela nefesi tükenir. İşte bu ne demek? Sevdiğin kişi de aynen bu şekilde olacak. Sen bunu okumaya başladığın zaman. Şimdi ben her şeyi galiba detaylı anlattım arkadaşlar. Artık anlamadığınız bir şey varsa kusura bakmayın. Videoyu tekrar izleyin. Arkadaşlar aşk ritüelleri çok ya da bazı ritüelleri mesela ben neden uzun uzun anlatıyorum? Çünkü benzeri durumda olanlar yapsın diye. Sevdiğin kişi sana küstüyse ve tekrar bir araya gelmek istiyorsan bu uygulamayı yap. Ama bu uygulamaları yapmadan önce eğer mesela sevdiğiniz kişiyle sizin aranızda bir negatif varsa ya da öyle bir şeylerden şüpheleniyorsan negatifi yapana geri çevirme işlem öncelikle yapıyorsunuz. Ondan sonra sevdiğin kişiyi kötü enerjiden arındırmak diye 11 gecelik bir uygulama var, onu yapıyorsunuz. Ondan sonra bu uygulamayı yapmanız gerekiyor. Ben size videoları anlattığım zaman aynı videolarla ilgili lütfen soru vermeyin. Az önceki söylediğim videolar mesela başlıklarını söyledim. Hepsi kayıtlarda var. Oradan izleyebilirsiniz. Ben tekrar söylüyorum. Sevmek herkesin doğal hakkı. Ben sevgiden, aşktan yanayım. Çünkü aşk olmadan, sevgi olmadan hayatın anlamı yok. Ama aşk olmak, birini sevmek kendi hayatına ya da ev halkına zarar vermek anlamına gelmiyor. O yüzden de dikkatli olun. Seni seviyorum deyip git bankadan borç para çek ya da seni seviyorum git evini sat bana para lazım deyip ya da benim acil paraya ihtiyacım var ben o yüzden senden görüşemeyeceğim diyenler varsa mahsustan sizi kandırmak için geçin böyle bir sevdadan uzaklaşın ya da böyle sevgiden sevdadan vazgeçin, uzak durun. Çünkü gerçekten de ben şaşırıyorum bazen bakım yaptığım zaman gerçekten de insanoğlu bu kadar gözü tutuluyor aşk dediğin zaman. Gözünüzü dört açın, aşk olun her zaman ama gözünüzü de dört açın. Kandırılmayın aşk dediğiniz zaman. Aşk ayrı, kandırılmak ayrı. Seni bir insan seviyorsa senden hiçbir zaman borç istemez. Seni bir insan seviyorsa hiçbir zaman bahaneler uydurmaz. Seni bir kişi seviyorsa hiçbir zaman dakika başı sana küsmez. O yüzden de gerçekten de haksız yere birbirinizin kalbinizi kırıp küsmek o ayrı bir konu. Ama dakika başı sana küsen birisi varsa inan şu 7 tane mumuna bile yazık derim.
Hiç şey yapma, kendini yorma. Kısmet yolunu aç, yeni bir aşk bulmanın yoluna bak. Öylesi daha hayırlı olacak senin için. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bireysel bakım yaptırmak isteyenler Medyum Vedma Rana randevu sayfasından randevunuzu oluşturacaksınız. Randevu günler eskisi gibi çok vermiyorum. Belli bir saatlerde işte girip bakın, olmasa da asistan Melis Hanım'dan iletişime geçeceksiniz. Yurt dışından bakım yaptırmak isteyenler siz sistemden randevu alamıyorsunuz. Direkt Melis Hanım'dan randevu almanız gerekiyor. Ya da direkt asistandan iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler.